Arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Aralık 2025 Salı ve Antalya'dayız. Gerçekten Antalya'da kıran kırana bir yarışların olduğu bir gündeyiz böyle. Adana yarışlarımız Premium Star Face Action üyelere ait olan videolar arkadaşlar. Şimdi birinci koşu sentetik, iki tane zaten kum var. Diğerleri 9 koşunun 7'si sentetik. Evet, şartlı bir kez koşacak olan iki yaşlı İngiliz safkanları 1300 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Borakan Özcan Yıldırım, 7 numara Bill Soleil Ercan Çankaya, 8 numara Grey Dream Mehmet Kaya, 9 numara Tina Ali Yıldız ve 4 numara Kentucky Blaze Ayhan Kurşun. 3, 7, 8, 9 ve 4. Ben burada Tina'yı bir izlemek istiyorum açıkçası. Ben burada Tina'nın kazanacağını düşünüyorum. Cougar yavruları çok iyi oluyor. Ama hangisi Tina zaten buna bulabilene aşık olsun, görebilene aşık olsun diyelim. Evet, 1200 çalışmışlar anladığım kadarıyla. İyi atların hepsi hemen hemen hepsi iyi. Çok rahat gelen dıştaki ve şu içteki var. Ortadaki de fena değil ama dediğim gibi böyle şu çok iyi. Şu kırbaçı kalkık olan çok iyi. Yani işi bitirdi yani. Evet. İnşallah Tino olur. Arkadaşlar bu atlar var yani elimizde. 3, 7, 8, 9, 4 diyoruz burada. İkinci koşu handikap 16, 4 yaşlı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. 4 numaralı namlu 1 Ercan Çankaya ile Banko. Namlu birden iyi bir koşu bekliyoruz biz. Güzel bir safkan. Bu safkan hızlandığını anlayabiliyoruz yani. Teşviklere cevap veriyor. Çok seri safkan arkadaşlar. Evet, ayak değiştiriyor. Evet. Namlu bir banko. 4. 56,5 kilo Ercan Çankaya getirir herhalde. İyi atları getiriyor. Üçüncü koşu handikap 16. 4 yukarı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada H işaretini kullanacağız. Yalnız burada tabii bizim bir görüşümüz var. Yok değil. 3 ve 4 numaralı safkanlar burada iyi koşacak. Bir de tabii 6 numaralı Alavara. 3, 4 ve 6 burada iyi koşacak. Yani küçük kuponlarda 3, 4, 6'ya bir bakarsınız. Ama burada biz H işaretini kullanacağız şablonumuzda.
Evet, dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor. Antalya'da 9 koşulu programda şartlı 1-2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada 2 numaradan başlayalım. Carlos Street, Çakal Carlos yavrusu. 3 numaralı Dark Thunder, Sinan Özen. 5 numaralı Paskalovic, Mehmet Kaya. 10 numaralı Miss Delila, Ercan Çankaya ve 1 numaralı Bad Boys, Fatih Rüstem Bebek. 2, 3 ve 7, 5, 10 ve 1. Yani istediğimiz atların çalışması yok tabii. Görmek istediğimiz atların çalışması olmadığı için pas geçiyoruz. 5. koşu handikap 17, 3 yukarı İngilizler 2100 metreye çıkacaklar. 10 numaralı Zellucci, Mehmet Kaya ile Banko. Territories yavrusu Zellucci arka arka kazanıyor. Burada devam ettireceğini düşünüyoruz biz. Sentetiği de iyi onun arkadaşlar. Orada Fly Forever var. Umarım basıyoruz, neden gelmiyor? Ha. Sentetiği de arkadaşlar. Güzel sentetik. Sentetik İstanbul'da kazandı Mehmet Kaya ile gene. Yine Mehmet Kaya zaten. Genelde Mehmet Kaya biniyor. Kazanmasını bilen bir safkan. Zellucci'yi biz burada banko tutuyoruz. Ama eğer bankoyu değiştirirsek çok fazla at yazılması lazım buraya. Henüz şu an o topa girmeyeceğiz. Yani Shevchenko'dan tutun. Burada Naldöken Rüzgarı olsun. Fly Forever dediğim gibi. Theater var orada bir tane. Evet. Altıncı koşu kısa vade 8-3 yaşlı Araplar 1500 metreye çıkacaklar. 7 numaralı İlker Han, Özel Yıldırım'la Banko. Grup çok uygun arkadaşlar. Burada sentetikte de işi götürecektir. Biz 7 numaralı İlker Han'ı banko tutuyoruz burada. Evet, 7. koşu şartlı 3-4 yukarı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Trakus Ercan Çankaya, 1 numaralı Duman Akın Sözen, 9 numaralı Koşan Nur Ali Yıldız, 4 numaralı Hüsref Serhat Çelik ve 5 numaralı Nusrat Etkisi Görkem Özçelik. 6, 1, 9, 4, 5. 8. kuş şartlı 1, 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Safkan Grey Moon. İlk kez koşacak olan Safkan bunlar. Grey Moon ilk atımız. 5 numara Hellas Özcan Yıldırım. 7 numara Divine Gift Görkem Özçelik. Hold Me var. Bu da fena değil. Bu Hold Me'yi izleteceğim size ve 10 numara Vaella Ali Yıldız. Şu Hold Me'ye bakalım. Yani 100 tane at yan yana.
Evet. Son düzlük çalışması yapıyorlar. Kırmızı jokey, kırmızı kıyafet olan jokey. Yani o at bir tık daha iyi. Evet. Güzel, iki at da iyi ama bu tabii farklı, doğru at. Evet. 3, 5, 7 ve 8, 10. Burada Sky Charlie var 6 numaralı ama bilmiyorum, bir tek apranti bu arkadaşlar gözüme batıp duruyor. Güzel de bir Luxor tarafından anne tarafı geliyor. My Boy Charlie 6 numaralı, bir bakarsınız, olmazsa listemize alabiliriz 6 numarayı da. 3, 5, 7, 10, 6. 9. koşu handikap 15 dişiler 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada 6 numaralı ünlü bomba Ercan Çankaya, 2 numaralı Coming Rain Mehmet Kaya, 5 numaralı Mira Maya Mehmet Sait Çelik, 11 numaralı Mahsa Erhan Aktuğ ve 13 numaralı Siye'den Sercan Tırpan. Yalnız burada 12 numaralı Safkan var, onu da ilave ediyoruz. O sentetikte kazandı. Deep Nature River diye bunu mutlaka yazalım. 6, 2, 5, 11, 13 ve 12. Evet, böylece bugünkü Antalya ile ilgili videomuzun da sonuna geldik. 8 dakikalık bir video zaten çıkıyor ortaya devamlı. Adana ile ilgili de dediğim gibi onunla da ilgili videomuz Premium Star Face Action üyelerimize ait olan arkadaşlar yayında. Face Action üyeliği almaktan korkmayalım arkadaşlar. Yani normal online alışveriş şeklinde alıyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Evet. Antalya ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.